Özel güvenlik sektörünün bulunması gerektiği yerlerden bazıları da şunlar olabilir. Ulaşım sektörleri dediğimiz trenler, otobüs garajları, havaalanı limanları ve buna benzer yerlerde güvenlik hizmeti alımı en üst seviyede tutulmalı, personel eğitimleri en üst seviyede olmalı ve çevre kontrolü da CCTV dediğimiz kamera sistemleriyle beraber fiziki olarak kontrol edilmeli. Herhangi bir toplumsal olaylara karşı önlemek için personel bu konuda özel ve ayrı bir şekilde eğitime tabi tutulmalı. Personel eğitimleri ve iş kalitesi en üst seviyede bulundurulmalıdır.